Payidar eyle. Cümlemizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine nail eyle. Ya Rabbi, yeni açılan yerimizde çok mübarek eyle. Çok hayırlara muvaffak eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in razı olduğu şekilde amele bizleri muvaffak eyle. Cümlemizin kalplerine mesrur eyle. Dünyamızı, ahiretimizi mamur ve lentebur eyle. Bütün meşayih kiram hazretlerine yardım payidar eyle. Şehitlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi, bu açılışımızda çok mübarek eyle. Buradaki kalplerinin kulları, Ya Rabbi, sen buradaki kullarının kalplerini biliyorsun Ya Rabbi, sen günahlarını af mağfiret eyle. Açılışımızı mübarek eylediğin gibi aynı şekilde senin razı olduğun işlere bizleri muvaffak eyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Açılışımızın hürmetine de bir İnşirah suresi okuyalım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizrak. Ellezî enqada zahrak ve rafa'na leke zikrek. Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel müminin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hocama da verin bir tane.
Tüm halkımız davetlidir. Açılıyor. Mis Marmaris Döner açılıyor. Sektörün öncü markası Mis Marmaris Döner olarak özel soslu sebzeli dönerimiz ile yıllardır sizlere hizmet sunuyoruz. Kalitemize güveniyoruz. Sağlığınız için seçici olun. Yollardan geçen herkesi içeriye davet ediyoruz. Mis Marmaris Döner ilçemize hayırlı olsun. Açılışımıza tüm halkımız davetlidir. Doya doya döner yiyin diye Mis Marmaris Döner açılıyor. Lezzet burada, kalite burada.
Hayırlı olsun.
Burası Mis Marmaris Döner.
Hayırlı olsun.
Mis Marmaris Döner ilçemize hayırlı olsun. Açılışımıza tüm halkımız davetlidir.
Allah razı olsun.
Açılıyor. Mis Marmaris Döner açılıyor.
Ablacığım bu şekilde değil de dışarıda beklersek
Sektörün öncü markası Mis Marmaris Döner olarak özel soslu sebzeli dönerimiz ile yıllardır sizlere hizmet sunuyor.
Abla herkes geldi lütfen bak böyle yapmayın. Dışarıda beklersek daha yardımcı oldu. Bu şekilde iş artıyor.
Kalitemize güveniyoruz.
Ablacığım lütfen dışarıda bekleyelim.
Sağlığınız için seçici olun.
Tamam, yok sağ olasın.
Yollardan geçen herkesi içeriye davet ediyoruz.
Bugün bedava mı da açılıyor?
Mis Marmaris Döner
Bugün bedava.
Yapma ya.
ilçemize hayırlı olsun.
Böyle bir şey gördünüz mü?
Bu bitene kadar bedava mı?
Evet.
Halkımız davetlidir.
Evet böyle 80 kilo bedava bugün.
Doya doya döner yiyin diye Mis
Daha iyi bir haber olabilir mi?
Daha olmaz.
Bence olmaz.
Marmaris Döner açılıyor.
Süper bir hizmet.
Evet.
Lezzet burada, burada.
Peki sen bunu ilk defa böyle patlıcan şeyiyle mi koyuyorsun arasına?
Marmaris Döner. Marmaris Döner ilçemize hayırlı olsun.
Yok, daha önce de benim
Bu şekilde bunu da mı koyuyorsun?
aynen.
He.
Benim bu 20 senelik mesleğim.
Ama hep başkalarına var mı Cevher böyle patlıcan?
Bak oradan hemen ben hazırlıyorum.
He.
Açılıyor.
Söyleyin versin.
Mis Marmaris Döner açılıyor.
Patates gördük, şey gördük de ama bunları görmedik.
Sektörün öncü markası Mis Marmaris Döner olarak özel soslu sebzeli dönerimiz ile yıllardır sizlere hizmet sunuyor.
Sen Osman'ı niye çağırmadın o zaman?
Kalitemize güveniyoruz. Sağlığınız için seçici olun.
Başka?
Yollardan geçen herkesi içeriye davet ediyoruz.
Osman Hoca'ya
He.
Mis Marmaris Döner ilçemize hayırlı olsun.
birer tane veriyoruz. Birer tane. Evet. Kişi başı.
Açılışımıza tüm halkımız davetlidir.
Ablacığım bir şey söyleyeyim.
Doya doya döner yiyin diye Mis Marmaris Döner açılıyor.
Herkes aynı şeyi söylüyor. Birer tane verin. İşin içinden çıkacağız. Tekrar gelir, tekrar alır.
Lezzet burada, kalite burada.
İşin güzelliği şurada.
Burası Mis Marmaris Döner. Mis Marmaris Döner
Ablacığım bir tane alıp gidelim.
Nasıl?
ilçemize hayırlı olsun. Açılışımıza tüm halkımız davetlidir. Açılıyor. Mis Marmaris Döner açılıyor. Sektörün öncü markası Mis Marmaris Döner olarak özel soslu sebzeli dönerimiz ile yıllardır sizlere hizmet sunuyoruz. Kalitemize güveniyoruz. Sağlığınız için seçici olun. Yollardan geçen herkesi içeriye davet ediyoruz. Mis Marmaris Döner ilçemize hayırlı olsun. Açılışımıza tüm halkımız davetlidir. Doya doya döner yiyin diye Mis Marmaris Döner açılıyor. Lezzet burada, kalite burada. Marmaris Döner olarak özel soslu sebzeli dönerimiz ile yıllardır sizlere hizmet sunuyoruz. Kalitemize güveniyoruz. Sağlığınız için seçici olun. Döner açılıyor. Lezzet burada, kalite burada. Burası Mis Marmaris Döner. Mis Marmaris Döner ilçemize hayırlı olsun. Açılışımıza tüm halkımız davetlidir.
Sen de sağ ol. Abi bekliyorsunuz biliyorum. İnanır mısınız abi?
Açılıyor. Mis Marmaris Döner açılıyor. Sektörün öncü markası Mis Marmaris Döner olarak özel soslu Özel ürünlerimiz ile yıllardır sizlere hizmet sunuyor. Kalitemize güveniyoruz. Sağlığınız için seçici olun. Yollardan geçen herkesi içeriye davet ediyoruz. Mis Marmaris Döner ülkemize hayırlı olsun. Açılışımıza tüm halkımız davetlidir.
Bir tane verelim.
Doya doya döner yiyin diye Mis Marmaris Döner açılıyor.
Çıksın abi. Emin abi tadımlık verdik mi?
Lezzet burada.
Sen şeyi anlat.
Neyi?
Burası Mis Marmaris Döner.
Birazdan.
Ürünümüz kesinlikle
He.
Döner ülkemize hayırlı olsun.
şoklanmamış, günlük taze işleniyor.
Tüm halkımız davetlidir.
Kendi özel sosumuz.
Piliç nereden? Piliç.
Bey piliç ve er piliç dışında kullanmıyoruz. Helal kesimdir. Şu şekilde gördüğünüz gibi lokum gibi. Yağı görüyorsunuz.
Mis Marmaris Döner açılıyor.
Yağı görüyorsunuz. Yani sıvı yağ almanıza gerek yok BİM'den sağdan soldan.
Sektörün öncü markası Mis Marmaris Döner özel soslu sebzeli dönerimiz ile
Burada yağınızı da vücut yağınızı da buradan temin edebilirsiniz.
Ha, çok güzel vallahi.
Evet, çok güzel lokum gibi gördüğünüz gibi.
Abi benim versene işte.
Emin abi bakın tadına.
Yollardan geçen herkesi içeriye davet ediyor.
Sıra dışı bir tat.
Aa, orijinal vallahi.
Gerçekten sıra dışı bir tat.
Döner ilçemize hayırlı olsun.
Bütün,
Ben böyle bir tatla karşılaşacağıma inanmıyordum.
Açılışımıza tüm halkımız davetlidir.
evet, sıra dışı dediğimiz gibi.
Doya doya döner yiyin diye Mis Marmaris Döner
Mutlaka bekliyoruz.
Peki
açılıyor.
Tamam. 8 tane değil mi?
şu olay size mi ait?
Lezzet burada,
Şu olay daha önce
Çünkü patlıcan, biber, kırmızı biber.
Marmaris Döner.
20 senelik bir deneyimimiz burada var. 20 senelik bir emeğimiz var burada. Bu kolay oluşmuyor. Çalışmak lazım, çekirdekten yetişmek lazım. Kolay oluşmuyor. Emek vermek lazım. Uğraşmak lazım.
Sizi tanıyalım, isminiz ne?
İsmim Hasan Aslan. Daha önce kurumsal yerlerde çok çalıştım. Bu işin çekirdeğinden gelmeyim. Sultan Gazi'de gerçekten sebzeli döner ilk yapanlardan birisiyim ben. Bunu araştırıp sorabilirsiniz. Sorduğunuzda da adres beni gösterecek.
Mis Marmaris bir tane mi?
Mis Marmaris şube olarak bir tane.
Öyle mi? Sadece burası.
Tabii ki başka şubemiz kesinlikle yok.
Çok güzel.
Şubemiz de patentlidir. Patenti de bize aittir. Şu anda biraz müşteriye zaman ayırıp size tekrar dönüş yapacağım.
Çok güzel.
Hanım var, onu da sonra söyleyeceğim.
Şu anda sen de hem çalışıp hem konuşabiliyorsun.
Öyle mi?
Mikrofon var ya.
Evet, dediğim gibi ürünümüzü kendimiz günlük işliyoruz. Katkısızdır. Tamamen doğaldır. Şoklanmış. Kesinlikle şoklanmış bir ürün kullanmıyoruz. Bütün Sultan Gazi'ye şunu söylemek istiyorum. Sloganımla seslenmek istiyorum. Sağlığınız için lütfen seçici olun. Lütfen. Ricada bulunuyorum. Bir daha yapacağım, bir daha bak gene.
Biz sağlığınız için seçiciyiz diyorsun yani.
Biz seçiciyiz. Müşterilerimizi de bu konuda hassas olmaya davet ediyoruz. Benden döner almaları önemli değil ama başka bir yerde gıda tüketirken lütfen sağlığınız için seçici olun diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz. Kalitemizi anlatmıyoruz. Ortadayız zaten.
Sebzeli, içinde arada domatesler görüyorum.
Domates yok.
O ne arada?
Buradaki ürünlerimizin aynısı orada görsellik olsun diye.
Şunlar.
Bu arada gözünüze de gözükelim diye daha güzel. Görsele de dikkat veriyoruz. Önemli, gördüğünüz gibi bir sanat var orada.
Sanat var gerçekten.
Evet. Dışarıda beklerseniz geliyor ablacığım. Tamam, geliyor, geliyor. Evet.
Ya aralara bunların konması çok güzel yani.
Şöyle söyleyeyim. Kendi buharında pişen biber. Kendi buharında.
Bu da Oktay'ın.
Tamam. Kızarmış yeşil biber. Özellikle havucu soymadan haşlamıyoruz. Havuç soyulmadan haşlanmaz çünkü tozudur, toprağıdır, kırmızı çakılıdır girer. Ona da dikkat edelim inşallah. Patatesimiz olacak. Şöyle canım. Patatesimiz gene şoklanmış değil. Halden alıyorum. Soyuyorum. Makineden geçirip kızartıyorum. Dediğim gibi havucu soymadan kesinlikle, eğer soyarsak şöyle parlamaz. Soymazsak. Soyup da o parlaklık oradan geliyor. Havucu soyuyoruz, ondan sonra haşlıyoruz. Patlıcan kızartmamız aynı şekilde.
Buna bayıldım ya. Patlıcan kızartması olmaz.
Dürüm kimin? Dürüm.
Açılıyor.
Soslarıma geçmedim. Onlar da var özel.
Sektörün öncü markası Mis Marmaris Döner olarak özel soslu sebzeli dönerimiz ile yıllardır sizlere hizmet sunuyor.
Evet.
Kalitemize güveniyor. Sağlığınız için seçici olun. Yollardan geçen herkesi içeriye davet ediyoruz. Mis Marmaris Döner ülkemize hayırlı olsun. Açılışımıza bütün halkımız davetlidir. Doya doya döner yiyin diye Mis Marmaris Döner açılıyor.
Evet, şimdi size dönüyorum tekrar.
Lezzet
Orada görmüş olduğunuz kırmızı beyaz sosumuz var.
Mis Marmaris Döner
İçeriğine çok girmeden, sosun içeriğine çok girmeden özel bir sos olduğunu söylemek istiyorum.
açılışımıza
Ketçap ve salça karışımı, farklı baharatlarımız var içerisinde. Beyaz sosta ise yoğurt ve mayonezin buluşması var.
Mis
Ve bizim orada el lezzetimiz ve ustalığımız var.
sektörün öncü markası Mis Marmaris Döner özel soslu sebzeli dönerimiz ile yıllardır sizlere hizmet
Özellikle bu sosu cipsle de denediğinizde veya patatesle ne kadar olağanüstü bir sos olduğunu müşterilerimiz fark edecek.
güveniyor. Sağlığınız için seçici olun. Yollardan geçen herkesi
Bunu biz getirip bu dönerle buluşturduk ki müşteriler de bizimle buluşsun.
ülkemize hayırlı olsun.
Süpersin. Vallahi bundan şunu anlıyoruz demek ki hijyenle, güvenle gelip burada dönerini yiyebilirler.
Biz gerçekten şunu söylemek istiyorum abicim.
Yarım ekmek döneri kaça satıyorsun burada?
17 liraya satıyorum.
O da güzelmiş.
Bizim ürünümüz normal buranın piyasasına göre 2 lira fazladır. Ama her döner kendi fiyatını temsil eder. Benim fiyatım bu ürünü temsil ediyor. Şu kocaman gördüğünüz tezgah temsil ediyor. Bu kadar çok çeşidi temsil ediyor. Sadece 2-3 ürün koyup işin içinden çıkmıyorum. Önce müşteriye veriyorum, sonra parasını alacağız inşallah. Bugün ücretsizdir. Eve götürmeyeceğiz. Hepsini dağıtacağız. Son lokmasına kadar. Artık buradaki ablalarımız bize evden sarma getirirler mi bilemiyorum.
Yani kocaman döner de takmışsın yani, gösteriş değil.
Tabii ki değil.
80 kilo takmışsın.
90 kilo. Ha?
Helal olsun.
Baba öyle olmuyor. Bekleyecek müşteri. Müşteri bekleyecek baba. Zaten önemli olan beklemek.
Dönerde yedin mi? Sen?
Emin abi bir şey daha vurgulamak istiyorum. Bu arada kafasında soru işareti olan müşterilerimize bizim döneri hazırlarken bizi ziyaret edebilir, kendisi şahit olabilir.
Nerede hazırlıyorsun?
İmalathaneme gelecek, benim nasıl döner taktığımı gözüyle görecek. Kafasında soru işareti olan varsa. Bu kadar da açık ve şeffafız yani.
Ben gelirim orada da çekerim seni. Bir baskı yaparım ya.
Çekersin. Tabii ki her baskın istediğiniz saatte. Fark etmiyor abi. Sıra bakma.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Allah razı olsun. Geldim. Allah utandırmasın. Sağ olasın. Hoş geldin. Yok bitmedi daha ya, buradayız. Hoş geldin. Allah razı olsun. Size ne yaptırayım?
Sen işine bak.
Benim işim sizsiniz.
Ya müşteriye bak, boş ver. Yani biz alıp gideceğiz ama zamanımız.
Tamam. Sen bana söyle ki aradan çıkarmaya çalış.
Burası Mis Marmaris Döner. Mis Marmaris Döner ilçemize, açılışımıza tüm halkımız
Yasin Şahin seslendiriyor. Biliyor musun seslendirmeyi bunu? Yasin'e vermişler.
Açılıyor. Mis Marmaris Döner açılıyor. Sektörün öncü markası Mis Marmaris Döner olarak özel soslu sebzeli dönerimiz ile yıllardır sizlere hizmet sunuyor. Kalitemize